Merhabalar arkadaşlar ve on bir Nisan günü için benim tarot fal yorumumuzu. on bir Nisan'a bakıyoruz arkadaşlar. Size ne bekliyor bakalım. Koç burcunda başlıyoruz. on bir Nisan Koçlar size ne bekliyorlar? Beklediğiniz bir karar, haber, önemli bir gelişme söz konusu. Belki siz bir haber beklediniz ve o haberi aldıktan sonra farklı bir planlar kurmaya başlıyorsunuz. Bakın yeni planlar, plan değişikliği söz konusu. Gelecek ilgili. Bakın bir planınız vardı. İlla da herkesin gelecek ilgili bir plan var. Burada plan değişikliği söz konusu olabileceğini düşünüyorum koçlarda. Boğalar. Hmm, en kısa zamanda, en kısa zamanda çok önemli bir gelişme var para ilgili. Bu gelişme e, köklü bir e, gelişme. Yani sizin için mesela ev alma, ev değiştirme, araba alma, şehir değiştirme, taşınma, ama hepsi bu para, para ilgili. Para ilgili. Bir parasız olmayacak bir şeyler. En kısa zamanda olacak olan bir gelişme. İstediğiniz bir şey. İkizler Burcu. Hmm, kadersel bir gün, kadersel. Çok önemli. Para için, iş için çok önemli bir gündesiniz. Çok hayırlı haberler olabilir. Hayırlı gelişmeler olabilir para için ve iş için. Ve güzel bir para akışı söz konusu olabilir. Ve kader, kader, böyle kader çarkısı gibi unutulmayacak bir günden olacaksınız. Ve yengeçler, yengeçlere bakalım. Yolculuk söz konusu olabilir. Yengeçler için yolculuk planı olabilir. Belki bilet alacaksınız veya siz yol, yola gideceksiniz, geleceksiniz. İki iş ilgili bu, bu işimi yaparım, bu işimi yaparım bir karar anı. Bu iş mi, bu iş mi? Bir, bir iş seçeceksiniz ve sizin için çok kısmetli bir şeyler. Bakın kısmetli gelişmeler. Kendinizi çok güzel, özgüvenli, e, iyi bir fırsatlar önünüzde hissedeceksiniz ve gerçekten öyle. Aslan Burcu. Aileniz için de bir tartışma olabilir. Dikkat ediniz. Çünkü bir e, ters giden bir şeyler var ilişkili aran, aranızda. Sevdiğiniz kişiyle, kişileriyle ters gidebilirsiniz. Biraz bu konuda dikkat ediniz. Patlayabilirsiniz, stres yaşayabilirsiniz ve yanlış bir sözler söyleyebilirsiniz. Sakin olmaya çalışın aslanlar. Çünkü güneş tutulması sizi halen etkiliyor. Ve Başak Burcu.
Ee, sevdiğiniz kişi var. Ondan bir haberleşme söz konusu. Bu sevdiğiniz kişi size yakın olmayabilir. Ya küssünüz ya ayrısınız ve uzakta o. Yani bir haberleşme söz konusu olabilir ve aynı zamanda başaklar e, ayrılmış kişi sizinle tekrar e, barışmak isteyebilir. Siz ayrıldınız, bakın öldü bir ilişki burada. Öldü bir ilişki de olabilir. Bitmiş bir ilişki ve o kişi tekrar harekete geçip de tekrar görüşelim diye diyebilir. Terazi burcu. Teraziye bakalım. Bakın terazinin de galiba bu yengeçlere çıktı. Tersi. Kadersel bir gün. Bir karar vereceksiniz iş ilgili. Bu iş mi, bu iş mi? Yani hangisini yapacaksınız, hangisini sizin için daha uygun. Ve aynı zamanda kendinizi çok güzel hissedeceksiniz, güçlü hissedeceksiniz, kuvvetli hissedeceksiniz, başarılı hissedeceksiniz. Öyle de olacak. Ve akrep, akreplere bakalım. Aşk var. Yeni bir aşk olabilir. Yeni bir aşk olabilir. Yeni bir başlangıç olabilir. Aşkından bir plan yapabilirsiniz. Yeni bir plan, hayat planı. İş ilgili çok güzel bir gelişmeler, çok güzel haberler, kariyersel bir atlamalar söz konusu olabilir. Yengeç. Oy pardon, yay, yengeç dedim. Ay çok özür diliyorum. Yay, yay burcu. Yanlış söyledim, yengece dönüş yaptım. Yay burcu. Yay burcu bakın size de halen etkiliyor güneş tutulması. Sizinki de aslanlar gibi aile içi bir tartışma söz konusu olabilir. O da para ilgili olacak, ev ilgili olacak, araba ilgili olacak. Bakın sizin konuda para, araba, ev, o tarz bir değişim, taşınma, o tarz konular ilgili bir tartışma söz konusu olabilir. Ve akrep burcuna bakalım. Ay pardon, ay ben bugün ne oluyor? <laughs> Tövbe tövbe, nazara geldim. Ee, Oğlak, pardon, çok özür diliyorum. Oğlak, Oğlak burcu. Tövbe tövbe, nazar geldi. Ee, ve Oğlaklarda en kısa zamandan beklediğiniz bir haber söz konusu. Bir erkekte önemli bir haber. Onu bekliyorsunuz ve o önemli gelişmeler bu haberden sonra, aldığınız bir haberden sonra sizin kafanızda bir şey netleşiyor. Netleşmediğin bir şey var. Huzursuz eden bir konu size huzursuz ediyor. Eğer küssenizse birisiyle barışma olacak. Ve kova.
Kadersel bir gün. Çok güçlü, kuvvetli hissedeceksiniz kendinizi. Böyle bir at, at, artık yani kuvvet, her konuda çözebileceğinizi hissedeceksiniz. Her konuda yapabileceğinizi hissedeceksiniz. Ben her konuda yaparım diyeceksiniz ve gerçekten öyle. İş konusunda o kadar güzel bir gündesiniz. Yolculuk da olabilir. Yolculuk söz konusu ama hayırlı bir yolculuk. Balık burcu. Balık da kapatalım. Gece uykusuzluk e, olabilir. Sizin için böyle biraz huzursuz edebilir size bazı düşünceler. Aa, para için düşünebilirsiniz. Para acaba oraya mı yatırayım, buraya mı yatırayım? Böyle e, tam böyle net olmayan bir şeyler var kafasın, kafanızda sizin para ilgili ama para akışı var mı? Var. İş konusunda çok güzel gelişmeler içindesiniz, önünüzdesiniz. Kariyersel yükselme söz konusu olabilir. Mutluluklar diliyorum.